Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere düzenli ödeme yapan en sağlam para kazanma sitelerinden birini göstereceğim. Göstereceğim sitede arkadaşlar yüz binden fazla kullanıcı var. Herkes düzenli bir şekilde ödeme alıyor. Ödeme almak için fazla bir limite ulaşmanıza da gerek yok arkadaşlar. beş T L yaptığınız gibi ödeme talebinde bulunabiliyorsunuz. Papara hesabınız varsa Papara ile de ödeme alabiliyorsunuz. Hatta son ödemeler bugün yapıldı arkadaşlar. E, sitede ödeme kanıtları bölümü de mevcut. Şimdi o bölümü de ben zaten göstereceğim sizlere. Bu sitede arkadaşlar sadece bir görevden bile doksan iki T L para kazanabilirsiniz. Şimdi onları da göstereceğim. Bu sitede mesela reklam izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Kullanıcıları takip ederek de para kazanabiliyorsunuz. Ya da sadece siteyi açık tutarak da para kazanabilirsiniz. Sitede otomatik video izleme bölümü var. Ve otomatik video izleme bölümünde çok fazla sayıda içerik var arkadaşlar. Zaten video başında belirtmiştim yüz binden fazla kullanıcısı olduğunu. Fazla olduğu için arkadaşlar sitede içerikler de çok fazla oluyor. Zaten bu göstereceğim siteyi de boş vakitlerinizde falan kullanarak ek kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizler için özel bir kupon kodu hazırlandı arkadaşlar. Sadece sizlere özel, zaten sınırlı sayıda. Kupon kodunu da açıklamaya ekleyeceğim. O kupon kodunu kullanarak bir adım önde başlayabilirsiniz ve bu siteden daha fazla para kazanabilirsiniz. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımda görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatinizi çekecek bir video var, sonunda izleyebilirsiniz. İnternetten para kazanma videosu olsun ya da TikTok takipçi hilesi ya da Instagram takipçi hilesi ya da Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi. Yani aklınıza gelebilecek çoğu tarzda takipçi hilesi videosu mevcut arkadaşlar. Para kazanma videoları da mevcut. Takipte kalarak bu videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kupon kodları da koyuyorum zaten çoğu videoya. Sizlere ücretsiz para kazanma sitesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin kesinlikle çok işinize yarayacaktır. Öncelikle şunu belirteyim. Bu site arkadaşlar bir sosyal medya marketi ama ücretsiz takipçi de kasabilirsiniz. Şunu onu ayrı olarak göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi Instagram bin adet izlenmeyi altı kuruşa alabiliyorsunuz. Ya da Instagram bin adet bot beğeniyi elli bir kuruşa alabiliyorsunuz. Ya da Instagram on beş gün garantili takipçi. Garantili nasıl oluyor? Yani düşüş olursa bedava telafi yapabiliyorsunuz telafi butonuna basarak. iki T L yirmi dört kuruşa alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar çok uygun. Bu sayede arkadaşlar bu siteden takipçi alıp başkalarına satarak da para kazanabilirsiniz. Ya da isterseniz kendinize de atabilirsiniz. Bunu da göstereyim dedim. Fiyatlar en dipten satılıyor. Çok uygun fiyatlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Instagram takipçi olsun falan çoğu platformun takipçisi satılıyor arkadaşlar. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler kategorisi var. Gördüğünüz gibi ücretsiz Instagram takipçi düşüş yok. sıfır T L sıfır kuruş linki giriyorsunuz. Şifre bile girmiyorsunuz arkadaşlar. Link ve miktar sipariş oluşturuyorsunuz. Otomatik geliyor. Evet, şu an ücretsiz internetten para kazanma sitesine de geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu saatte bile üç yüz elli yedi online var. Daha saat sabahın dokuzu. Bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Evet.
Bu arada bu site sadece internetten para kazanma sitesi değil arkadaşlar. Birçok amaca hizmet ediyor. Mesela isteyenler bu site sayesinde organik takipçiler kasabiliyor sosyal medyada. Zaten bu siteden para kazananlar da bu sayede kazanmış oluyor. Değiş tokuş sistemi. Mesela sosyal medyada takipçi ya da e, video izlenmesi kazanmak isteyen kişi reklamını siteye ekliyor. Para kazanmak isteyen de bu reklamı izledikten sonra kendi hesabına çekiyor. Bu kadar kolay işte. Burada ödeme kanıtları bölümü mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ayın beşin ödemeleri var. Burada da ayın dörtün ödemeleri. Bugün zaten ayın altısı daha sabah. Tüm yapılan ödemeleri kontrol edebilirsiniz. Hatta ödemeleri alan kullanıcı adları da yazıyor. Dekont ekleyen kullanıcılar da var burada. Dekontları da ayrı ayrı kontrol edebilirsiniz. Tüm ödemeler düzenli bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Atlanmış bir gün bile göremezsiniz. Bu sitede herkes düzenli bir şekilde ödemesini alıyor. Evet, şu an kayıt ol kısmına da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt olmak da bayağı kolay. E, kullanıcı adı giriyorsunuz, e-posta, şifre ve cinsiyet. Zaten telefon numarası bile girmiyorsunuz ya da herhangi bir hesap ile de giriş yapmıyorsunuz. Giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada jetonumuz yazıyor. Bizim şu an bir milyon jetonumuz var. Hesap bakiyemiz altı T L seksen beş kuruş. Bir de üyeliğimiz V I P. Ben şimdi sizlere bedava V I P kodu da ekleyeceğim açıklamaya. Onu kullandığınızda siz de V I P olacaksınız. V I P olduğunuzda çok daha hızlı bir şekilde jeton kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de vaktiniz yoksa bile bu siteden gene jeton kazanabilirsiniz. Mesela uyurken ya da film izlerken burada gördüğünüz gibi otomatik video bölümü var. Sadece burada trafik değişimini başlata basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, sessize de aldık hatta, gördüğünüz gibi süre başladı şu an. Otomatik olarak arkadaşlar video izlenip diğer videoya geçiş yapıyor. Jetonlar da sizlere ekleniyor. Burada jetonları siz daha sonra bakiye çeviriyorsunuz ve kendi ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Burada daha fazla jeton kazanma bölümleri de var. Örneğin şu an abone ol bölümüne geldik. Şöyle bir kanal seçelim. Evet, şu an bu kanala abone olduk arkadaşlar. iki üç saniye bekliyoruz sistem algılasın. Ve şu an çarpıya bastık. Başarılı, seksen dokuz jeton aldınız. Gördüğünüz gibi jeton çok hızlı bir şekilde kasılabiliyor arkadaşlar. Burada manuel görev bölümleri de var. Video başında sizlere bahsetmiştim tek görevden doksan iki T L diye. Bu sitenin tanıtım videosunu çekerek bile doksan iki T L değerinde jeton kazanabilirsiniz. üç yüz bin jeton arkadaşlar. Zaten açıklamada belirtilmiş detaylar örnek videoda eklenmiş. Kontrol ede-, edebilirsiniz diye. Burada gene aynı şekilde vid-, e, daha yüksek jeton kazandıran görevler de mevcut. Video izle, yorum yap görevleri falan. Evet, şu an jetonu bakiyeye dönüştür bölümüne de geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, gibi önceden çevirdiğim miktarları da görüyorsunuz. Burada son işleminiz de gözüküyor. Ne kadar jeton toplarsanız buradan çevirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu an bir milyon jeton yazdım buraya. Gönder diyorum ve başarılı çevirdiniz. Evet, gördüğünüz gibi yüz yetmiş üç T L bakiyemiz oldu şu an arkadaşlar. Ödeme talebine geçiyoruz. Buradan da ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Buraya zaten Papara'yı seçiyorsunuz. Papara numaranızı giriyorsunuz. Miktar yazıp Talebi oluştur diyorsunuz. Hızlı bir şekilde yapılıyor ödemeniz. Eğer ödeme talebi yapmak istemeyen olursa mesela direkt e, site içerisinde de harcayabilir arkadaşlar bakiyeyi. Burada market kısmı var mesela. Buradan direkt topladığınız bakiye ile takipçi alabiliyorsunuz. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.